Selam. Şimdi annemler salondalar. Ben duştan çıktım. İnanılmaz gizli, çok riskli bir şey yapacağız. Saçlarımı keseceğiz.
I've been flipping pages since I could remember. That told me I had to be within the lines of two degrees and nine to five and
Şimdi saat şu an gecenin ikisi üçü falan değil. Öyle bir anda Allah saçımı kestim falan triplerine girmedim. Ee, saatlerimiz gayet de makul. Öğlen on iki yirmi. Ay birazcık şey moral gelsin diye bir tane video izleyeyim dedim. Saç kesme videosu evde. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Kız kendi saçını kendisini de beğendiğine o kadar eminim ki sırf izlensin diye böyle <laughs> ağlamaya falan çalışıyor. Ağlayamıyor da yüzü gözü kayıyor böyle. O kadar komikti ki. Ben ne kadar kötü olursa olsun keseceğim ya, ne kadar kötü olabilir? Zaten evdeyiz, evden çıkmıyorum. Kim görecek benim saçımı? Bir çektiğim videolarda siz göreceksiniz. Onda da genelde topluyorum zaten saçımı. Ee, ben saçımı uzatıyordum. Çünkü neden uzatıyordum? Çünkü e, mezuniyette böyle kısa saçlı olmak istemiyordum. Artık elimde bir mezuniyet de olmadığı için saçlarımı kesebilirim. Aslında saçlarımı kesmeye nasıl karar verdim biliyor musunuz? İnanılmaz saçım dökülüyor. Aklınız hayaliniz durur. Yani bu kadar saç dökülmesi hiçbir insan için normal olduğunu düşünmüyorum. Hatta şuraya falan bir fotoğraf koyayım. Ders çalışıyorum, tamam mı? Elimle şöyle sıvazlarsınız ya saçlarınızı. Taramıyorum bile. Sadece elimle böyle alıyorum. Bu böyle tutam tutam saç kalıyor elimde. Artık saçlarımın uçlarına doğru saç kalmamaya başladı. Zaten benim çok saçım yok. Hani seyrek ve ince telli saçlarım biliyorsunuz. Bir de böyle çok dökülünce uçlarda iyice hiç saç kalmamaya başladı. Ben de dedim ki kızım ne uğraşıyorsun? Küt böyle kısa kes git yani. Şimdi duştan çıktım. Saçlarım ıslak ve bu bizim için iyi bir şey. Şunun şu haline bakar mısın? Ama bakın gerçekten çok az saçım var yani. Bütün saçım bu. O yüzden keserken de zorlanacağımı falan düşünmüyorum. Ben zaten bir ara kendim kesmiştim saçlarımı. Yani benim için çok zor bir şey değil. Hani kestikten sonra cidden ağlamayacağım. Merak etmeyin. Ama belki izlensin diye clickbait, bir tane gözyaşı emojisi, bir tane işte şeye ne o başla çok riskli oldu ağladım falan filan böyle gereksiz şeyler. Allah, tamam. Hayatımda en nefret ettiğim şey, bunu yıllar öncesinde size söylemişimdir muhakkak, yani beni tanıyan tanır. Böyle kılların elime koluma yapışması, yani saçı ben sadece kafamda seviyorum. Vücudumun herhangi bir yerinde saç çok tiskiniyorum. İnanın tiksiniyorum, biliyorum. Ben tiskinmek diyorum. Hazır mısınız? Şimdi bir toplayayım şöyle iki yandan. Şu an inanılmaz elimde saç var. Ve bu beni çok irrite ediyor. İnanılmaz. Önce bir ellerimi yıkayayım. <laughs> Şimdi topladım.
Böyle iki yana. Aslında bakın, keseceğim saç kısa bir saç değil. Bayağı fazla saç keseceğim. Ama az olduğu için böyle bütün saçını kesti falan diye şey yapmayacaksınız büyük ihtimal. Ama aslında bütün saçımı kesmiş olacağım. Ve bunu kaş makasıyla yapacağım. Çünkü neden olmasın. Hadi yardırıyorum vallahi ben. Cidden yardırıyorum şu an. Hiç şey olmadım, gerilmedim. Gerildim mi? Biraz gerildim. Ama bir şey olmaz. <laughs> Hadi bismillah. Vallahi yaptım. Helal olsun kız Dersu. Bazen kesmiyormuş be bu. Bir dakika, büyük makasa geçiş yapıyorum şu an. Bazen kendimle gurur duyuyorum yaptığım şeyler için. Ama genelde çok olmuyor. Bazen oluyor. Aa, bu kadar çok saçım yoktu ki benim. Niye bitmedi bu? <laughs> Oha, bayağı uzunmuş be bu. Kaç, yirmi santim var mıdır bu? Var bayağı. Wow, kendimle double gurur duydum şu an. İkinci taraf. <laughs> Sonra bunları nasıl eşitleyeceğiz acaba? Hiçbir fikrim yok. Bunun için annemden help alalım diyeceğim ama kendileri hiç böyle bir şeyle uğraşacaklarını zannetmiyorum. <laughs> Hadi be. Ay niye bu kadar zor oldu bu? Size bir şey diyeyim mi? Yoruldum. Valla belamı versin, yoruldum şu an. Ay burada çok saçma bir şeyler oldu. Ay çok kısa mı kestim? Ne yaptım lan? Şimdi galiba bayağı kısa kestim yanlışlıkla. <laughs> Ağlamayacağım dedim de şimdi oturup ağlıyormuşum. Evet, bayağı kısa kesmişim. Oha! Bayağı <laughs> kısa kesmişim. Arkadaşlar, kökü sende uzar deyin lütfen. Oha, ben bu kadar beklemiyordum. Şöyle falan bekliyordum. Niye böyle oldu? Oğlan çocukları gibi oldum. Oha, bayağı bildiğiniz oğlan çocukları gibi oldum. Bir de bu saçım benim kuruyunca kalkacak. Oğlan çocuğu oldu. Ey, saçıma bakın. O bayağı oğlan çocuğu gibi oldum ve kamerada şu an çok kötü gözüküyorum. Sakin ol Dersu. Evdesin. Kimse görmeyecek. <laughs> Sadece ay çok kötü. Sinirim bozuldu. Bir kurutayım geleyim bari. Bir şey diyeceğim. Hiç abartmıyorum. Bu var ya benim bir buçuk yıllık falan saçım. Zaten çok yavaş uzayan bir saçım var. Bir buçuk yıllık emeğimi gitti şu an. Kestim yani. Abi beni böyle de seversiniz ve kabullenirsiniz değil mi? Çünkü ben şu an kendimi kabullenmekte felaket bir sıkıntı çekiyorum.
Fail oldum lan galiba. Çünkü şu an hiç gözüm alışmadı ve hani ben cidden bu kadar kısa kesmeyecektim. Bir an gaza geldim videoda galiba. Ay toplanmıyor da imkansız. Bu nasıl bir şey? Durun babama gideyim nasıl olmuş diyeyim.
Vallahi ben kalkarım.
Baksana bir bana.
Ne yapıyorsun?
Saçımı kestim. Kötü mü olmuş?
Kızım sen kafayı mı yedin?
Baba.
<laughs> Güzel olmuş da.
<laughs>
Nasıl? Lan niye kestin ki?
Çok dökülüyordu ya.
Aa,
Aa, babam beğenmedi. Tepkini çektim şu anda.
hayır. Hayır hayır beğendim de. e, Çok.
Yakışmamış mı?
Bence güzel idare eder.
Baba var ya. Allah'ım yarabbim, bir de annemin tepkisine bakalım. Şimdi anneme gidiyorum ama bunlar gitgide yukarı çıkmaya başladılar ve hiç iyi bir şey değil. Anne.
Efendim.
Bak.
<laughs> Dersu.
<laughs> Nasıl?
Aa, çok değişik olmuş.
Hep bir oğlan çocuğun olsun istiyordun değil mi?
Hayır asla tam tersi.
Artık var. Artık bir oğlan çocuğun var.
Hayır anneciğim tam tersi hep kızım olsun istedim ben.
Ama artık bir oğlan çocuğun var.
Öyle düşünme.
Böyle.
Ne zaman yaptın?
Bununla idare et. Az önce. Çok güzel olmuşum değil mi?
Aa, bence çok farklı olmuş.
Tas gibi oldu anne. Kafama tas koyup kesmişim gibi oldu.
Hayır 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 hayır. Onu var ya değişik modeller yaparsın sen böyle yukarıdan toplarsın, aşağıdan yaparsın.
Yapacağız artık bir şeyler.
Tabii canım.
Nasıl olmuş annen, nasıl olmuş? Anneyi tanıdın mı böyle? Kim bu? Bu kadın kim? Annen değil mi? Beğendin mi? Beğendin mi beni? Ay annem teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin. Kurban olurum sana. Şimdi kurudu bayağı bir. Bu arada zaten duştan çıkınca ben kırmızı çıkıyorum. Bir de stresten de pancar gibi oldum. Şu an yanaklarım yanıyor. O yüzden kırmızılığımı mazur görün. Ee, bu arada şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Düzeltilmesi lazım şu an bu saçın. Perçemlerim zaten kısa diye perçemleri almamış ama şu an perçemlerim daha uzun kaldı. Bunları falan da biraz bunu eşitlemem lazım, kesmem lazım. Onu belki anneme yaptırırım birazdan diye düşünüyorum. Gözüm alışır ya. Zaten evdeyiz cidden, bir siz görüyorsunuz, bir ben kendimi görüyorum. Bir toplayamazsam çok ona biraz rahatsız eder. Onun dışında şu an alıştım, bilmiyorum. O kadar da kötü durmuyor. Keşke ben sizi kandırdım, aslında saçımı kesmedim diyebilseydim ama bazen gerçekler can sıkarlar. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ee, kimya öğretmenim geldi, o gitti. Ondan sonra ben bayağı bir takılmaca falan filan, Instagram'a post atmaca yeni saçlarımla. Ondan sonra sizin yorumlarınızı okumaca falan. Ee, çok tatlı şeyler yazdınız. O yüzden sizi çok seviyorum, inanılmaz seviyorum. Gerçekten moralim o kadar bozuktu ki yani. Neden moralim bozuktu? Çünkü ağlamayacağım dedim videonun başında, biliyorum. Lakin Duman çok geliyor mu kameraya acaba? Bir dakika şunu şöyle çevireyim. Heh. Şu saçı burada kesersen, bu saçın burada olmasını istiyorsan burada kesmeyeceksin. Burada keseceksin. Çünkü bu saç saç yani bu kabaracak. Senin saçın düz mü kızım? Senin saç, sen düz bir saçlı bir kız mısın yani? Senin saçın burada olmasını istemiyorsan sen bir bunu burada keseceksin. Allah'ım ya Rabbim ya, gittim pırasa sanki benim saçım olduğu yerde böyle duracak ya. Bakın bir şey oldu, dalgalandı. Ama Allah katına çıktı. Yapacak bir şey yok. Şimdi ders falan çalışacağım. Saat sekize yirmi var. Yani öyle tahmin ediyorum. Evet öyle. Hatta tam öyle. Ee, işte tütsü mütsü yaktım. Biraz kendime gelmem lazım. Çek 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 anca gelirsin kendine. <laughs> Tütsü cidden çok hoşuma giden bir şey. Öyle. Röportaj zamanı. Ne düşünüyorsun genel olarak hayattan, karantinadan? Ee, neler oluyor, neler bitiyor? Krem şu an var ya felaket. Tütsünün dumanına odaklanmış durumda. Az önce inanılmaz da odaya girdiğinde tütsüyü kokluyordu felaket bir şekilde. Ay özür dilerim be. Eşek misin sen be? Bir kameraya bak, bir merhaba de. Bir merhaba de. Hiç seni sevenleri sevmiyorsun ya. Ama bebeksin ya. Şunun şu surata bakar mısınız? Bazen kreme o kadar çok böyle bastırasım geliyor. Gerçekten kemiklerinin kırılmayacağını bilsem bu hayvanı içime falan sokmaya çalışıyorum. O kadar seviyorum yani. Ya şu surat sevilmez mi? Şu surata bakın. Şu surat da sevilmeyecek de ne sevilecek bu hayatta diye düşünüyorum. Seni serbest bırakıyorum çünkü sen sinir oldun biraz bana, farkındayım ama masaya çıkmasın çünkü tütsüyü mütsüye dokunur şimdi merak eder. Zaten merak ediyor bayağı. Hatta ben bunu söndüreyim çünkü. Oha, tütsü çok değişik bir şey oluyor. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Baksanıza. Buraya böyle geliyor, sonra bu burada böyle yayılıyor. Aa, çok iyi. Şimdi videonun sonu, şurada Instagram adresim var. İsterseniz takip edebilirsiniz. Orada beş bin tane paylaştım saçlarımı. Bu da böyle bir anım işte. Ne kadar güzel anacağım artık bu anıyı. İlerleyen günlerde daha net olarak görürüz diye düşünüyorum. Sizi seviyorum. Kötü olmuşsa da kötü demeyin, tamam mı?